Potter Kafaların tek adresi Potter Kafa'ya hoş geldiniz Potter Kafalar. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün sizlerle birlikte sevdiğiniz bir konsepti tekrar yapıyoruz. Öp öldür evlen. Kaç oldu bu ya?
Bu 5. Bu 5. oldu ama en son bayağı olmuş, aylar olmuş yapalı. O yüzden tekrar bir yapalım dedik.
Evet, uzun zamandır sizlerle böyle uzun bir videoda karşılaşamıyorduk. Bunun nedeni de tabii ki Süleyman'ın artık evli, mutlu ve çocuksuz olması.
Evet. Bir de Reels'lere biraz ağırlık verelim dedik. Birkaç tane Reels yaptık. Reels'ler gelmeye devam edecek bu arada ama tabii ki uzun videolarda gelmeye devam edecek.
Evet. Kesinlikle. Bu arada Reels'leri de böyle pek çok farklı platformdan paylaşıyoruz. İşte Instagram olsun, TikTok olsun falan filan.
TikTok.
O yüzden bizi oradan da takip edebilirsiniz.
Herkesten birer soru aldık bu arada. Sorular için şimdiden teşekkürler.
Teşekkürler.
Sonraki videolar için de sorularınızı bırakabilirsiniz.
Kesinlikle. Bakalım neler sormuşsunuz. Sizlerle birlikte videoya geçelim o zaman.
Şimdi başlıyorum. Just Ata isimli Potter kafanın sorusu. Şahgaga, Hedwig, Harry.
Hayvanlar ve Harry.
Hayvanlar ve Harry, evet.
Mesela Harry de Animagus olsaydı onu da hayvan diyebilirdik.
Evet.
Yani ben Harry ile evlenirdim. Çünkü insan. Ben Şahgaga'yla evlenirdim.
Hı hı.
Çünkü beni uzaklara götürebilir.
Evet.
Hedwig'i öperdim. Çünkü çok tatlı.
Hı hı.
Harry'i öldürürdüm.
Ya ben de şimdi hayvanlara kıyamayacağım için Harry'i öldürürdüm.
Ama Harry'e kıyıyorsun.
Harry'e kıyabilirim ya. Yazık Hedwig'le Şah masum. Yazık onlar da. Ondan sonra ya Şahgaga bana Hedwig'den daha yakın geliyor. Nedense bilmiyorum. Hedwig çok yakın gelmiyor Şahgaga kadar. O yüzden ben de Şahgaga ile evlenir. Hedwig'i öperdim.
Hı.
Devam ke.
Yes, bir sonraki soru.
Sofia Snape isimli Potter kafanın sorusu. Lupin, Tonks, Colin. Ekin abinin cevabını merak ediyorum demiş. Lupin, Tonks, Colin.
Demek ki kanalı sık takip eden takipçilerimizden.
Evet.
Lupin, Tonks, Colin. Evet, zor bir soru. Bayağı zor bir soru. Ama sanırım Lupin'le evlenirdim. Çünkü gerçekten Lupin'i çok seviyorum ben. Ama dur bir dakika ya. Lupin şimdi kurt adam murt adam çekilmez, tamam mı?
Tehlikeli.
Evlilik çekilmez. Ama öpülür.
Hı hı.
Öpülür yanağından. Ya da vazgeçtim, tamam.
Hı hı.
Lupin öpülmez ya. Kurt adam ya.
Öpülmez bile mi?
Kurt adam ya.
Kurt adam değilken gündüz.
Fark etmez. Sonuçta kurt adam olup insanların canını tehlikeye atabilir. Ama Tonks'un öyle insanların canını atma gibi bir şey yok. Her ne kadar Lupin'i çok sevsem de Tonks'u öpmeyi seçiyorum.
Hı hı.
Lupin'i öldürmeyi seçiyorum. Çünkü yazık. Diğer insanlara da yazık. Kendisi de çok çekti.
Hı hı.
O yüzden Lupin'i öldüreceğim. Colin'le de evleneceğim.
Oo.
Birlikte fotoğraf çekeriz.
Okey. Ben de Tonks'la evlenirdim muhtemelen. Tatlı bayağı. Lupin'i öper, Colin'i öldürürdüm.
Güzel.
Öyle bir şey yapardım.
Gayet iyi.
Necla Atıcı isimli Potter kafanın sorusu. Deli Göz Moody ama parantez içinde Barty'nin taklit hali. Severus Snape, bir de Kıl Kuyruk, o da Ölüm Yadigarları filmindeki hali demiş. Ya Snape'le evlenilir bu üçlü içinden.
Tabii Snape en evlenecek kişi burada.
Kıl Kuyruğu öldürürdüm ben.
Ben de öldürürdüm.
Deli Göz'ü de öperdim. Taklit de olsa Deli Göz. En azından öpmek için öpülür.
Tabii öpülür. Bir gözünden bir öperim.
Aynen, gözlerimden öperim.
Aynen.
Ellerimden de öperim. Büyüğümüz.
Evet, tabii ki. Bir de gerçekten hani aslında Barty Crouch, yani öğretme tarzı tartışılır ama öğreten bir de hoca.
Evet yani öğretmen olsa fena olmayabilirmiş.
Ya tamam, biraz psikolojik olarak sıkıntılı bir şey de hani öğretiyor mu?
Hogwarts ağır. Ağır.
Öğretiyor yani.
Evet.
Gilderoy Lockhart'tan iyidir şahsen.
Yani o 3 laneti iyi bir şekilde öğretti sonuçta.
Yani.
Evet. Yunus Barış Osmanoğlu isimli PotterKafa diyor ki hadi bir de sadece kızları karşılaştırın demiş. Winky bence çok gıcık çünkü Barty Crouch için ölüp bitiyor. Parvati kitabı okurken severdim de filmde gördüğüm kadarıyla çirkin. Lavender çok azgın bir kız.
<laughs>
Yani parantez içindeki notları bu şekilde. Katılıyorum.
Evet.
Lavender öyle gerçekten. Parvati çirkin demeyelim, tatlı o da.
Yani.
Winky de Barty Crouch için ölüp bitiyor.
Evet. Barty Crouch için ölüp bitiyor.
Evet.
Bence Winky öpülür. Çünkü yazık, Winky'yi seviyorum ben. Parvati ile evlenilir.
Oh, okey.
Lavender de öldürülür yani. Aslında Lavender de güzel kız.
Evet.
Bu arada Lavender'ın oyuncularının ilk başta farklı olduğunu biliyor muydunuz?
Ve Parvati'nin.
Siz şu videomuzu alalım.
Evet. Ya zor bir soru bence. Çünkü bilmiyorum ya. Üçüne karşı da çok yakın hissetmiyorum.
Ben de üçüne karşı çok yakın hissediyorum.
O yüzden zor bir soru.
En yakın Winky'yi hissediyorum ama Winky ile de evlenilmez yani.
Ne yapacaksın? Evet, cüce yani.
Kulun köpeğin olayım diyordur sana.
He, zor yani. Ya git ya dersin.
Zor.
Git bir oturalım bir çay içelim ya. Hayır ben yapacağım çayı. Ben temizleyeceğim falan.
<laughs>
Zor. Ben de Lavender'la evlenirdim.
Hı hı.
Çünkü Lavender yani biraz sağlıksız olsa da en azından sevdi mi harbiden seven bir kız. Parvati'yi öldürürdüm.
Hı hı.
Parvati çok bir şeyim yok. Ve hatta 4. filmde gıcık bile oluyorum ben ikizlere. Ama tabii onlar da haksız sayılmaz. Ron'la Harry onlara da çok ayıp ediyor.
Evet.
Winky'yi de öperdim.
Gayet okey.
Kaiju Zilla isimli Potter kafanın sorusu. Bence zor bir soru demiş. Bakalım. Emma, Rupert, Daniel.
Ha.
Evet. Üç büyükler.
Net bir şey söylüyorum. Emma ile evlenilir. Emma bence yetişkin hayatında en kaliteli işler yapan insan Altın Üçlü'den. Yani parasını iyi değerlendiriyor, işte yardım yapıyor, şöhretini iyi değerlendiriyor.
Şöhretini iyi değerlendiriyor.
İşte kariyerinde de bence hani iyi filmler var Harry Potter sonrası.
Evet. Evet.
O Emma bence kendini güzel kurtardı. O yüzden Emma ile evlenirim ben. Çok da iyi bir insan. Rupert'ı öperim. Çünkü Rupert da hani böyle takılıyor. O tam böyle şey takılıyor yani.
Evet. Biraz böyle sakin. Şey.
Yani hiç oyunculukta falan filan o kadar büyük gözü yok bilmem ne.
Çok bir şey yok. Evet.
Daniel'ı da öldürürdüm. Çünkü Harry Potter onun psikolojisini çok bozdu. O yüzden hani öpmek de istemem, evlenmek de istemem, ölsün.
Tamam. Okey. Ben de Emma ile evlenirdim. Net. Hermione ile de evlenirim.
Hı hı.
Emma ile de evlenirim.
Hı hı.
Daniel'ı öperim. Çok tatlı bir çocuk. Bayağı sempatik bir çocuk. Rupert çok böyle şey hissedemiyorum ya Rupert'a karşı. Böyle çok şey ya, donuk falan ya böyle. İşte şeyde de Return to Hogwarts'ta da bayağı öyleydi. Böyle bir depresif falan biri gibi. O yüzden çok böyle yakın hissedemiyorum Rupert'a karşı. O yüzden onu öldürürdüm.
Hı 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 hı.
Daniel bayağı sempatik ama bayağı komik çocuk.
Evet evet.
Yap şunu yaparsın isimli Potter kafanın sorusu. Güzel isimmiş ya. Yap şunu yaparsın. Güzel kanal ismi ha.
Oo.
Yap şunu yaparsın.
İçerik üretiyor mu acaba?
Bilmiyorum. Bayağı iyi isim ama. Bayağı iyi.
Güzelmiş, beğendik.
Slytherin, Gryffindor, Hufflepuff demiş.
Güzel bir soru. Neden güzel bir soru? <laughs> Çünkü Ravenclaw olmadığı için ben kendi şeyimi kıyaslamak durumunda kalmıyorum.
Ha evet. Tarafsız bakabiliyorsun. Doğru.
Evet, aynen öyle.
Doğru.
Ben Şahsen Hufflepuff'la evlenirdim.
Hı hı.
Çünkü Hufflepuff'taki insanlar çok iyi kalpli bir insanlar ve Hufflepuff'un hani genel olarak kara büyücü çıkarma olayı çok düşük.
Hı hı.
Hufflepuff'tan daha iyi büyücüler çıkıyor genel olarak, istatistiksel olarak. Gryffindor'u öperdim. Cesur insanlar, savaşçı insanlar. O yüzden Gryffindor'u öperdim. Slytherin'i de öldürürdüm. Genel olarak Slytherin çok böyle kendimi yakın hissettiğim bir bina değil. O yüzden Slytherin'i de öldürürdüm.
Evet. Evet. Ben de zaten bir Hufflepuff olarak tabii ki Hufflepuff'la evleniyorum. Gryffindor'u öpüyorum.
Hı hı.
Slytherin'i öldürüyorum. Yani Slytherin'i ben severim açıkçası.
Hı hı.
Ama işte karanlık büyücü çıkarma sıkıntısı var Slytherin'de.
Evet.
Yani bence yoksa çok cool bir bina. Hani olması gereken bir karakter.
Rengi çok güzel.
Renkleri çok güzel. Olması gereken bir şey Slytherin.
Hı hı.
Ama işte keşke çıkan büyücüler bu kadar karanlık tarafa yanaşmasa. Ama bunda bence diğer binalarında payı olabilir. Bilmiyorum, bu da bir tartışma konusu. Slytherin'i çok dışlıyorlar çünkü. Ama Slytherin de bunu hak ediyor falan, böyle karşılıklı bir ilişki, bilmiyorum yani. Slytherin'i öldürüyorum.
Evet.
Lina Gerzel isimli Potter kafanın sorusu. Barty Crouch Jr., Bellatrix, Lord Voldemort.
Vay, Voldemort güzel.
Voldemort, wow.
Güzel takma isim. Aslında üçü de serinin en deli insanları yani.
Çok fena.
Ben tabii ki de Bellatrix'le evlenirdim.
Hı-hı.
Çünkü ay bilmiyorum ya, hepsi rezil.
Çok fena ya.
Voldemort'u öldürürdüm.
Aha.
Çünkü Voldemort en karanlık olanları. Bir de peşinde insanları sürüklüyor.
Evet.
O yüzden Voldemort gitsin. Voldy gözü Barty Crouch Jr. Deli göz oluyor ya.
Evet. Güleyim mi?
He. Öperdim. Bellatrix'le de evlenirdim.
Ya ben de Voldemort'u öldüreceğim de kimle evlensem onu bilemedim ya. Normalde Bellatrix'le evleniyordum ama bu sefer Barty Crouch Jr.'la evleneyim bir. Yakışıklı adam.
Evlen. Bak bakayım nasılmış.
Doctor Who.
He.
Ha.
Ama şöyle. Demek Barty Crouch'la evleniyorsun.
Barty Crouch'la evleniyorum ya.
Bu şey ASMR'a döndü biraz.
Evet.
Dua ASMR var, bilir misin?
Dua mı?
Hı.
Dua mı ediyor?
Reels be.
Belis Tuğrul isimli Potter kafanın sorusu.
Gelsin bakalım.
Sirius parantez içinde eğer evlenmezseniz Avada gelir. Oo, tehdit var.
Oo.
Kıl kuyruk Severus parantez içinde Severus'umu da öpün, yazık ettiniz sonuçta hepimiz Severus'u. Oy.
<laughs> Güzel yazmış.
Severus'umuzu da öpün.
Ama yani gerçekten hani ben düşünüyorum ya Severus'la evlenilir ya Sirius'la evlenilir.
Ya Sirius'la evlenilir.
Ama şimdi Severus çok şey bir adam, melankolik bir adam.
Evet.
O yüzden bence Sirius'la evlenmek daha iyi.
Daha eğlenceli.
O yüzden Sirius'la evlenirdim. Severus'u öperdim, kıl kuyruğu öldürürdüm.
Ben de aynı şeyi yapacağım. Sirius bayağı eğlenceli bir adam. Komik, esprili.
Hı hı.
Severus ne kadar sevsek de karanlık bir tip ya.
Evet.
Karanlık.
Sirius'la mı evleniyorsun?
Sirius evleniyor. Are you serious?
Are you serious?
Melisa Karabulak isimli Potter kafanın sorusu. Sirius, Hagrid, Harry.
Hagrid'le evlenirdim. Harry'i öperdim, Sirius'u öldürürdüm. Bak demin evlendiğim adamı öldürüyorum.
Haydi evet ya.
Dul kaldım.
Vazgeçtim. Harry'i öldürürdüm. Sirius'u öperdim. Sirius çok çekti. Sirius öpüyorum.
Sirius çok çekti. Ve zamansız öldü bence Sirius. O yüzden ben de Sirius'u öldürmem. Ben de Harry'i öldürürüm. Harry'i öldürmekten gocunmuyoruz zaten. Hagrid'le mi evlensem Sirius'le mi?
Ben Hagrid'le evlenirdim.
Ben yine Sirius'la evleneceğim. Hagrid'i öpeceğim.
İyi.
Tontiş yanaklarından.
Güzel.
Hani Chatu Edits isimli Potter kafanın sorusu. Ama hani anlamda değil, bal olarak.
He. Okey.
Filch Trelawney Dolores.
Filch mi?
Filch Trelawney Dolores. Parantez içinde hadi bakalım Süleyman öldür Dolores'i demiş. Bakalım öldürecek miyim Dolores'i?
Sen Dolores'e çok evlendiğin için daha önceki videolardan gördüğünüz gibi.
Çok evlendim ya. Bayağı evlendim.
Evet.
Öldürdüm de evlendim de. Yani karmaşık bir ilişkimiz var Dolores'le.
Evet.
Filch Trelawney. Trelawney ile evlenirdim ben.
Ha.
Yani tuhaf bir tip ama tatlı bir insan.
Çekilmez bile. Gerçi şimdi Dolores daha da çekilmez. Tamam, ben de Trelawney ile evlenirdim.
Dolores. Evet.
Dolores'i öperdim. Filch'i öldürürdüm. Filch hiçbir şekilde cık olmaz.
Evet ya.
Yani öyle bir insanı çevremde istemem zaten yani. Hani yok.
Ama yazık be, adam kofti ya. Hogwarts'ta kofti. Hogwarts'ta kofti olsam ben de Filch gibi bir insan olabilirdim. Şimdi hayatın seni nasıl şey yaptığı, şekillendirdiği de belli olmuyor.
En iyisi ekmek arası kofti.
Evet. Ben Filch'e üzüldüğüm için öldürmeyeceğim. Öpeceğim kedisini ama.
Sayılmaz.
Sayılmaz mı? Tamam, Filch'e öpeceğim.
Filch'i, o Filch'in suratını düşün.
Çirkin.
Onun dudaklarından öpmen lazım.
Tamam ya, öperim be. Ne olacak?
Filch'in dudaklarından.
Yazık ya adama.
Dolores'i öldürmek için Filch'i mi öpüyorsun?
Hayır, Filch'e üzülüyorum ben. Gerçekten üzülüyorum. Hogwarts'ta kofti olmak çok kötü bir şey bence.
Evet.
Çok kötü.
Ama Filch de iğrenç bir insan.
Ya da şöyle de düşünülebilir. Onu o üzücü hayattan kurtarmak için öldürebilirim.
Heh mesela.
O da bir seçenek. Ama yine de ben bir öpüp moral vereyim. Hadi diyeyim, devam et be Filch.
Filch'len ıy.
Devam et be Filch diyeyim. Sen görevini yap, boş ver, takılma diyeyim.
<laughs> Hiç yıkanmamıştır ki o.
Yıkarım ben. Yıkarım, öperim.
El.
Evet. Kendimi hem yıkayacağım hem öpeceğim ya.
Oha, iddialı.
Yıkayacağım. Yaşlı başlı adam abi.
Bunun üzerine de bir düğün patlatırsınız.
Yok hayır. Trelawney'li. O şey olur, gelebilir düğüne. Ama Dolores'i öldürdüm. Hay isimli Potter kafanın sorusu.
Hay hay buyursun gelsin.
Hay hay buyursun gelsin. Hermione Luna Cho'yu seç. Hermione Luna Cho.
Güzel. Hermione ile evlenirdim. Luna'yı öperdim. Cho'yu öldürürdüm.
Aynen öyle, Cho gıcık bir insan.
Ben de sevmiyorum.
Gıcık bir insan abi.
Ya Harry ya. Yok, gelemeyeceğim ben.
Ya kusura bakma ya abi.
Ben Cedric'e söz verdim.
Ya şimdi orada o ayakları da bıraksın. Cedric'den memnun gayet. Şimdi Harry'i reddettiği için işte üzgün değil.
Yani. Ama Cedric ölüyor bir yıl sonra hemen Harry'cim.
Harry'ci oluyor. Harry'ci oluyor birden. Bak sen, bak sen. Sen Harry'i ek, sonra Harry'ci ol.
Yani. Yani.
Olmaz. Haksız da sayılmaz. Şimdi Cedric de Harry'den daha yakışıklı. Yani adam Robert Pattinson yani.
Yani doğru.
Ama yine de olmaz. Potterhead isimli Potter kafanın sorusu. Hadi benden de 3 baba gelsin. James Potter, Remus Lupin, Arthur Weasley demiş. Zor.
Güzel bir zor soru.
Zor ama James Potter'ı sevmediğimiz için ben öldürüyorum James'i.
Evet, ben de James'i öldüreceğim. Ama Arthur'la Lupin evlenme şeyinde Lupin çok bilgili bir insan.
Lupin'le mi evlenilir?
Gerçi Arthur da çok bilgili bir insan ama farklı dallarda uzmanlıkları var. Yine de ben şimdi Arthur'un babacan tavrı güzel. Lupin'in cool'luğu var.
Cool'luğu var.
Ben Lupin'le evleniyorum.
Hı.
Arthur'u da öpüyorum.
Kurt adam diye evlenmemiştin ama birkaç soru önce. Tekrar düşün.
Doğru ama bana ne? Evet, evleneceğim.
Evleniyor musun bu sefer? Tamam. Ben de <laughs> James'i öldürüyorum. Arthur'la evlenip Lupin'i öpüyorum. Ya da tam tersi. Ya bir de Lupin şeyde de oynamış. Sandman'de. Aşırı yaşlanmış ya.
Hadi ya, ben daha izlemedim onu.
O
İzleyenler yorumlara yazar mı? Öneriyor musunuz?
Ben öneriyorum şahsen. Güzeldi. Ve Lupin'i oynayan adam var.
Güzel.
Sandman'de izlemek için bir sebep daha bence.
Tabii.
Bayağı yaşlanmış ama. O yüzden seviyorum yani ben. Lupin'i oynayan oyuncuyu da seviyorum. Lupin'i de seviyorum. Ama Arthur'la evleniyorum. Lupin'i öpüyorum.
Yani mesela ben bunu şey yapmam. Garipsemem. Arthur'la evleniyorum.
Arthur'la evlenilir ya, evet. Tom Marvolo Riddle isimli PotterKafa ve Karanlık Büyücü'den gelen soru.
Wow, Voldemort'tan soru gelmiş. Hadi bakalım.
Voldemort bizi izliyormuş. Hedwig, Dobby, Bayan Norris.
Ben Hedwig'le evlenirdim. Dobby'yi öperdim. Bayan Norris'i de öldürdüm. Üzgünüm. Filch'ten hiçbir şey istemiyorum ben. Hiçbir şey.
Wow.
Onun bir tozunu bile istemiyorum. O kadar da değil be de. Yani yine de gıcık oluyorum.
Ya Bayan Norris de şimdi Filch tarafından yetiştirildiği için Filch gibi karakter olarak. O yüzden Bayan Norris'i öldürürdüm ben. Dobby'yi öper, Hedwig'le evlenirdim. Dobby her ne kadar tatlı olsa da zor olabilecek bir eş adayı.
Evet.
Bora Özerten isimli PotterKafa'nın sorusu. Angelina Johnson Weasley, Fleur Delacour Weasley, Hermione Granger Weasley.
Aslında yani şey, Weasley'lerin eşleri. İşte Fred'in eşi, Bill'in eşi, Ron'un eşi.
Aynen. Ron'un eşi.
Ya ben Ron'un eşini kendisinden çalıcıyım. Ve o yüzden Hermione ile evleneceğim. Ama şimdi yani Bill'in eşi de tatlı bir hanımefendi. O yüzden Bill'i aldatsın birazcık.
Fleur.
Gelsin. Öpeyim ben onu. Ondan sonra Fred zaten ne çekti kardeşini kaybederek. Bir de kardeşinin aşkıyla evleniyor. Bir de ben kardeşimin aşkını öldürüyorum.
Onu da kaybediyor şu an. Evet, şu an onu da kaybediyor.
Bu kadar rezil bir insanım ben, evet. Siz görüyorsunuz ben ne kadar rezil bir insanım.
Evet işte.
Hala bu kanalı izlemeye devam etmek istiyor musunuz? Yani benim gibi rezil bir insanım. Ve onu da öldüreceğim.
Yani Ron büyük artık şans mı denir, talih kuşu mu konmuş denir, bir artık orada gönül ona da konar buna da konar mı denir bilmiyorum. Hermione'yi kapmış bir şekilde.
Niye? Ron bok mu lan?
Ron hak etmiyor bence Hermione'yi abi.
Ron bok mu lan?
Ron bence Hermione'yi hak etmiyor.
Ne diyorsun lan? Ha? Avada Kedavra.
Ron bence net bir şekilde hak etmiyor Hermione'yi. Net. Hak etmiyor abi. Ben hak ediyorum.
<laughs> Sen evlisin.
O yüzden Hermione ile evlenirdim.
Sen evlisin.
Hermione ile evleniyorum. Fleur'u öpüyorum. Koskoca Fleur Delacour.
Kübra, duy bunları. Duy bunları.
Abi yani şanı var ya Fleur Delacour'un bir kere.
Bir sonraki video için, bakın Süleyman evli, bir sonraki video için Kübra ile kıyaslama videoları istiyoruz.
Evet.
Yani soruları istiyoruz.
Ha Kübra, Hermione, Emma.
Ha işte aynen mesela.
Falan. Aynen.
Böyle böyle sorular bekliyoruz. Böylelikle de aynen böyle Kübra ile Süleyman'ın arasını bozalım.
Böyle bir terleyelim burada değil mi?
Bakalım Süleyman kim için Kübra'dan vazgeçecek?
Kimse için. Spoiler.
Ayrıca Kübra'dan vazgeçirtebilen kişiye helal olsun buradan.
Kolay gelsin, ne diyeyim.
Hadi göreceğiz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Göreceğiz.
Yani Fleur dediğim gibi hani şey yani bütün büyücü dünyası tarafından bilinen bir isim.
Hı hı.
Hogwarts'ta da çok popüler. Fleur'ü öperdim. Angelina'yı da öldürdüm ya. Zehra Güçlü isimli Potter kafanın sorusu. Flitwick, Fleur, Andromeda.
Ha çok ilginç bir üçlü.
İlginç.
Ben Fleur'la evlenirdim.
Fleur Delacour. Flitwick ilk defa geliyor sanırım ya sorularda.
Evet, Flitwick çok şey bir karakter yani.
Evet, çok şaşırdım gelmesine. İlginç.
Evet ve o yüzden tabii ki ben onu öldürüyorum.
Hı.
Hoca sonuçta.
Saygı duyarız ama.
Yani. Ha, ama Andromeda'yı öperdim. Yazık, annesiz babasız kalmış böyle savaşta annesini babasını kaybetmiş böyle. Kaybetmiş böyle. Alırım böyle yaparım böyle. Bir ona moral olsun diye öperim.
Hı.
Fleur'la da evlenirim yani.
Ben de Fleur'la evlenip Andromeda'yı evlatlık alıp kurtarıp Andromeda'yı, Fleur'la Andromeda'yı büyütüp Hedwig'i de, ama Hedwig diyorum, Flitwick'i de hocası yaparım, sonra öldürürüm.
Onun hocası yaparsın.
Okul bittiği gibi öldürürüm.
Hayır. Sınav döneminde öldürürsün. Böylelikle sınavlar yapılamaz.
Evet. Ertelenir sınava. Yeni hoca gelene kadar ertelenir. Andromeda'da bir hayır duası alırız artık Andromeda'da.
Evet. Hayır doğası.
Hayır duası. Ali Arda Nacar isimli Potter kafa demiş ki Peter Pettigrew, Voldemort, Greyback. Mersin'den selamlar. Mersin'e selamlar. Mersin'e gitmeyi istiyorum ben. Kübra da istiyor. Merak ediyoruz yani.
Mersin'i evet ben de çok duyuyorum özellikle son zamanlarda.
Şu an bayağı sıcaktır ama. Şu an bayağı sıcak.
Evet daha böyle kışa doğru.
Eylül, Ekim.
Evet.
Gerçi Eylül'deyiz zaten şu anda. Ekim olabilir.
Aynen. Voldemort'u öldürürdüm. Greyback'i öperdim. Peter Pettigrew'la evlenirdim. En azından Peter Pettigrew'un bir zamanlar tatlı bir suratı varmış.
Vallahi zor. Greyback hiç sevmem Greyback'i. Çok böyle pis bir tip ya.
Evet çok garipti.
Öldürüyor diyor, gülüyor falan böyle bir hareketler.
<laughs> Gülüyor.
Pis yani.
Evet garip.
Pettigrew ondan da pis. Voldemort hepsinden pis. Çok zor. Mesela Bellatrix falan olsa yine hani bir şey yapabiliyorsun ama Greyback'i öldürürdüm. Çok gıcık oluyorum çünkü Greyback'e. Peter'ı öperdim, Voldemort'la evlenirdim. Makbule Aldıoğlu isimli Potter kafanın sorusu. Harry, Ron, Hermione.
Biz bunun cevabını vermiştik daha önceki videolarda.
Altın üçlü. Vermiştik.
O yüzden öğrenmek isterseniz daha önceki videoları bekliyoruz.
Evet, ne dediğimi ben hatırlamıyorum ama şu an. Hermione ile evlenmişizdir muhtemelen de gerisini hatırlamıyorum.
Ben de gerisini hatırlamıyorum.
<laughs> Çakma Harry Potter isimli Potter kafanın sorusu. Bellatrix, Fleur, Filius Flitwick. Aa, yine Flitwick gelmiş.
Aa Flitwick ne kadar çok gelmiş.
İlginç. İlginç.
Hatta Fleur'la yan yana gelmiş yine.
Evet.
Tam ben Fleur'la yine evleniyorum.
Hı.
Ama bu sefer Flitwick'i öpüp Bellatrix'i öldürüyorum.
En mantıklısı o bence de. Fleur'le evlenir.
Bu arada Flitwick tatlı adam yani, öpülür.
Tatlı tabii canım. İyi bir hoca. İyi bir insan. Öpülür. Nuri Çınar Özcan isimli Potter kafanın sorusu. Hermione, Harry, Newt.
Hermione ile evlenilir, Newt öpülür, Harry öldürülür. Çok net bence.
Yani şu karakter setinde beni Hermione'ye karşı tereddütte bırakacak tek karakter Newt.
Hadi ya. Hadi ya.
Evlenmek konusunda. Evet. Newt'u çok severim.
Yok ya, Newt'le evlenilmez. Newt takıntılı bir insan. İşini
Senin önüne koyabilir. Doğru aslında, evet.
o yüzden.
O açıdan evet doğru. Mesela Tina göremiyor bile ya Newt'u.
Evet.
Newt da Tina'yı göremiyor gerçi de. Yani Newt'u bulamazsın. Arar arar bulamazsın ya. Telefonlarını açmaz, şey yapmaz.
Yani.
Neredesin? Amazon ormanındayım falan. O açıdan mantıklı, evet. Ben yine Hermione ile evlenip Newt'u öpeyim. Deva Ekerim isimli Potter kafanın sorusu. Ginny, Cho, Lupin.
Ya bence burada öldürülmeye en yakın kişi benim bakış açıma göre. Hatta bence ana seride de ölebilirdi. Bana çok iyi olurdu bence yani. Ben sevmiyorum.
Oh shit. Okay.
Cho.
Cho mu diyorsun?
Cho. Cho ölsün. Hani Cho ile birlikte olduğunda bundan daha kötüsünü bulamaz dedik Harry'e. Bulamadı da zaten yani. Bunun bir tık üstü olan Ginny ile. <laughs> Yok be.
Doğru. Doğru.
O kadar da gömmeyelim Ginny'yi tabii de. Yani bence Cho öldürülür. Lupin zaten bebeğim. Evlenilir. Ginny de öpülür. Ginny bu arada güzel kız zaten.
Ginny'yi de sevmiyorum ben. Cho'yu da sevmiyorum. Ama yine de ben de aynı şekilde Cho'yu öldürüp Ginny'yi öpüp Lupin'le evleneyim.
Aynen.
Sorular bitti.
Bir sonraki video için sorularınızı yorumlar kısmına bekliyoruz. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Ayrıca videoyu beğendiyseniz ve böyle videoları daha fazla görmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye bye.
Hadise'nin güzel bir sözü var. Hay hay hadi ayıralım yolları. Bye bye. Nasıl unuttururuz o günleri? Say say. Şimdi tamam ama sonrasında hep vay ki ne vay.